Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle FIFA 25'te kariyer modu oynayacağız. Yeni bir kariyer modu açacağız. Ya, 2 saattir burada duruyorsun, gelmiyorsun. Videoya girdim, bildirim geliyor. Şimdi oyuncu kariyeri diyoruz. Ne lan? Hayır, dur. Heh, yeni oyuncu kariyeri. Az önce görmüş olduğunuz kariyeri yayınlarda oynuyorum. Yayın şeyimi de, yayın bilgilerimi de aşağıda açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi şu olsun bir. Oyuncu adı ne koysak? Yusuf yapalım. Soyadı. Baba olsun. Lakabı. Yusufi. Forma adı Baba. Forma numarası 20 olsun. Ya da 1 olsun, 1. Kaleci olacak çünkü. Tabii ki de her zaman Türk olacak.
Taze başlangıç diyelim. Galatasaray. Galatasaray'dan yürüyelim. Boy biraz uzun olacak. 1.94 zaten. Şöyle 2 metre olsun ya. 2 metre iyidir, iyidir. Pozisyon kaleci. Her zaman kaleci olacak. Zorluk seviyeni profesyonele getirelim. Öbüründe dünya klasında oynuyoruz. Dün baktık çok kolay olduğu için şey yaptık, hani dünya klasını aldık. Simülasyon orta, tamam. Dünya klası çok zor. Hani
All right, come in. You would have noticed some fresh faces here. Today marks the first steps towards joining the first team. Now, it can be a long road. Make them feel welcome.
o Eyüpspor'la.
Öncesi maçlar ve artık kadro zamanı geldi. Bol şans dostum. Umarım çok başarılı olursun. Yakında bir maçta görüşürüz. Haydi hemen. Oha! Bir ay sonra. Dur lan. Dur. Hayır ya, takıldı gene. Aramıza katıldığın için çok mutluyum. Galatasaray SK takımında uzun ve başarılı bir dönem geçireceğini umuyorum. Kısa bir süre içerisinde ilk 11'e yerleşmeni bekliyorum. Bunu yapmak ve teknik direktör reytingini geliştirmek için her hafta antrenman yapman ve becerilerini geliştirmen gerekecek. Kısa sürede ilk 11'e yerleşmeyi başaramazsan her maçtaki bağlılığın için hazırladığım maç hedeflerine bakmanı öneririm. Sevgiler Okan Buruk. Haydi bakalım. No. Aa. Aa. Bu nereden çıktı? Kaç pas yapalım. Şu an ağırları yapmaya şey değiliz hani. Hazır değiliz. Yusufi defansı artıracağız muhtemelen. Ha. Biz şey yapıyormuşuz lan. Nereden bileyim ben? Böyle vuramıyoruz mu? O zaman şöyle yapacağız.
C. Devam edelim. Gülle kurtarma. Peki bakalım. Oha. Ha. Bu biraz zor zor. Oh. Koş. Aa. Ya. Alıştım alıştım. Haydi Yusufi. Ah! Oklar gitti. Oklar gitti. Hoppa. Bu sefer aldık. Güzel. Güzel güzel. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Güzel. Her topumuz gidiyor. Ama bizim bir suçumuz yok ki bunda ya.
Tutamadı bir türlü. Ya salak mısın? B aldık bundan da. Devam. Seviye atladık. Güzel. Okay, yes. Biz kaleciliğe vereceğiz. Reflekslere verelim. Kaleci atlayışı. Heh, güzel. Hala var mı ya? Aa, varmış. Tamam, dur. Kalecilik. Atlayışa verdik gene. Fizik. Defans, dribbling, pas. Pas, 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 pas önemli. Kaleciyiz oğlum biz. Pasta kullan. Pasta atıyoruz. Haydi bakalım ilk maçımıza çıkalım. Yedeklerden giriyoruz. 58. dakikada giriyoruz. Muslera yerine. Bu çok güzel bir şeydir yani. Önemli anları oynat demeyeceğim. Duruma göre bir sonraki videoda bakarız. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum açıkçası. Başlayalım. Muhtemelen bu maçtan sonra bitiririz. Bir sonraki videoda devam ederiz kaldığımız yerden. Maç reytingi, kurtarış, gol yemekten kaçın. Tamam. <clears throat>
Corner kick played in. Got there first to react, but has headed it wide. Well, you can put the speculation to bed now because Arsenal have got the signing over the line. A good move.
Yeah, the talk's been it's a fee of around 30 million, which I think's a bargain for a player of his quality. And I'm sure the fans will be pleased as well. I think he'll make an impact.
Defans sokmuyor adamları bu tarafa.
Dries Mertens.
Biraz soksalar da rating falan kassak.
Now Osimhen. Good ball in behind. Oh, offside. A really tight one.
Oo, offside.
How close was that? Looked like he was going to be through on goal, but it was just offside.
Haydi bakalım. Top bende mi?
I'm sure he'll keep making those runs, though.
Lucas Torreira. Osimhen. Nothing to split the sides, but this move is looking promising. Mertens. Good patient build-up, but not quite the end product.
Top geliyor, top geliyor.
Yunus Akgün. There's a good amount of freedom here. Delivered into the box. And the goalkeeper has that and keeps it in his grasp. Gianluca Scamacca. Good work to recover possession.
Top bize çok gelmiyor.
Plenty of space to attack now.
Gelmesi için pas isteyeceğiz yakınlaştığı zaman ki birazcık rating kasalım.
To put them ahead.
Orada geliyorlar. Geliyorlar.
Zaniolo.
Çocuk. Gel bakalım. Gel bakalım.
Zaniolo.
Gel bakalım.
Perfectly anticipated. Really well won.
Gel, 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 gel koçum.
Lucas Torreira.
Gel, gel, gel. Oğlum pas istemiyor muydu bu?
Trying to spark the attack further into life here.
<clears throat> 5.1. Güzel. Artıracağız, artıracağız. Böyle böyle artıracağız.
Decent chance this. And still danger here.
Ha, top geliyor, top geliyor. Nerede göremiyorum. Top nerede? Aha gördüm.
De Roon. Ederson. Now De Ketelaere. A really good interception to take the ball. Could turn out to be a really good ball. Struggling to keep the ball there.
Aha. Rakibi geçti. Geliyorlar, geliyorlar. Çocuk. Hadi bakayım.
De Ketelaere. Ederson. Scamacca. Oh, nice vision in that pass. Bit sloppy in possession.
Yükselteceğiz. Olacak, olacak. Yavaş yavaş olacak.
Zaniolo. Making good progress here. That's a pretty poor error, to be honest. Didn't have to do that.
Gel, gel çocuğum. Gel çocuk. Hop.
Davinson Sanchez.
Güzel, güzel, güzel. Hadi bakalım. Çocuk. Aa, ya.
Victor Osimhen. Now, if they score from this, they'll surely win the game.
Biz de boş değiliz. Biz de boş değiliz.
Charles de Ketelaere.
De. Galatasaray'da çok iyi bir şey yapamıyoruz çünkü çok gol yiyemiyoruz.
Found nicely and in.
Adamlar yanaşamıyor bile buraya ve gol.
And that is such a vital save.
Well, it looked like that was going to be the winner, but the keeper does brilliant to deny the opportunity.
Aha değilmiş. Icardi mi çıktı? Kim çıktı lan?
And here it comes. It's only halfway clear. There looked like something building there, but no longer.
Çok boş kaldılar. Çok boş kaldılar.
Showing good width with this attack.
Bizimkiler geldi, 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 geldi. Aha.
And that's a corner, and it could provide the winning moment.
Korner. Korner, sıçtık. Çocuk.
It's been delivered. Oh, it's just cleared the bar.
His movement's good, isn't it, to find space and then connects well.
Arda hocam yalnız bu çocuklara böyle yapılmaz yani.
Just can't quite get it on target.
Bu çocuklara biraz daha iyi eğitim verin ki bana da biraz top gelsin.
Dries Mertens.
Değil mi koçum? Değil mi canım?
This has to be. Must be.
Çok fazla konuşma.
It's been missed, and the wait goes on for a goal.
Well, at the back end of the game, that's a great opportunity to score.
Osimhen.
I'm not sure we're going to see a goal here.
Charles de Ketelaere. Ederson. De Roon. Ederson. Lookman.
Çocuk.
Onto Cuadrado. Having a look. It was a decent attempt, but the wait for a goal goes on.
As. Oğlum adam kaçırmasa gol yiyorduk lan.
It does, but you can't fault their effort. You just feel they have to take one of these chances now.
Lan nereye atıyorsun? Neyse en azından attı <laughs> yani. Ya adam yakalasaydı ne olacaktı? He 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 çocuk.
Dries Mertens.
Çocuk.
They found a way through. Now this might be promising.
And there is proof that pure force isn't always the answer. It needed a more subtle touch.
Haydi bakalım.
Ederson. And the hard work pays off. They won the ball. What a chance here. Went for it, and it wasn't a bad try. It's been hammered just wide. Good challenge, and a throw-in will follow.
Yani reytingimizi o kadar yükseltemiyoruz çünkü şu çekemiyorlar. Çektiklerinde de zaten biz bir alt yapamıyoruz.
That's gone out of play.
Şu an çok kötü bir kaleciyiz.
Throw in to come.
Çocuk. Oğlum biraz salın lan.
He's in here. And he's being urged to shoot. It's hit the bar. And it's all over without a goal for anyone to cheer.
Berabere bitti maç.
So what's your verdict on what we've seen today?
Well, certainly wasn't the best game I've ever watched. The final ball from both.
Evet, düşüyoruz. Her türlü düşüyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maç 3 gün sonra. Bunu bir sonraki videoda devam edeceğiz. Şu anda Yusufi'nin kariyeri olarak burada bırakıyoruz. Ardından ben Instagram hesaplarımı, Kick hesabımı aşağıya bırakacağım. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.